Merhabalar Demokrat Gündem Gazetesi'nin okuyucuları ve dinleyicileri. Biliyorsunuz çok toksik bir gündemle iç içe yaşıyoruz. Hem dünyada hem Türkiye'de önemli siyasi gelişmeler, ekonomik gelişmeler söz konusu. Bir yandan yanı başımızda bir İsrail-Filistin savaşı devam ediyor. İnsanlar sürekli çatışma, kriz ve olumsuz haberlere maruz kalıyor. Bir yandan sosyal medya gerçeği diye bir gerçeği yaşıyoruz. Bir yandan da bu tip olumsuz haberlerin bombardımanı altındayız diyebiliriz neredeyse. Peki bu durum bireylerin, gençlerin, kadınların ve toplumun genel ruh sağlığını nasıl etkiliyor? Bugün bunları konuğumuzla konuşacağız. Konuğumuz Uluslararası Psikoloji ve Psikolojik Danışma Derneği Başkan Yardımcısı Tolga Nasuh Aran. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz konumuz aslında önemli gibi geliyor çünkü hepimizin ruh sağlığı galiba tehdit altında. Hem bireylerin hem toplumların. Az önce bahsettiğim gibi sürekli çatışma, kriz ve olumsuz haberlerle, gelişmelerle karşı karşıyayız. Bu haberleri tüketmek ya da tüketmemek eğilimleri içerisindeyiz. Toksik bir ülke ve dünya gündemi var açıkçası söz konusu. Sürekli negatif haberlere ve gelişmelere maruz kalan toplumlarda nasıl bir ruh hali oluşuyor? İsterseniz genel olarak böyle başlayalım.
Tabii şimdi böyle bir normalite deyimi vardır hani, tamam mı? Böyle kim normal, kim anormal. Genel bir normun içinde olanlar normal kabul edilir. Bunun dışında kalan az miktarda olanlar da normalitenin dışındadır. Hani anormal dedikleri. Şu anda peki biz bu tanımı nasıl yapacağız? Toplumun çoğunluğu bu anlamda muzdaripse, ruh sağlığı anlamda sıkıntı çekiyorsa, toplumun büyük bir kesimi bu bombardımanın içindeyse demek ki hepimiz ruh sağlığı açısından sıkıntı içindeyiz. İşte bu normalite, anormalite kısmı da bu anlamda bir anlamı kaybediyor. Tabii bunu böyle bir teşhis, psikiyatrik tanı üzerinden tanımlamak da çok doğru değil. Yani evet, toplumun büyük bir bölümünde artan depresyon, anksiyete bozukluğu gibi, özellikle pandemiden sonra obsesif kompulsif bozukluk gibi evet tanılı rahatsızlıklar artmış olabilir. Ancak burada bizim yaşam tarzımızın değişmesi, bununla baş etme biçimlerimizin değişmesi, ebeveynlerin sosyal medyanın çok kontrolsüz bir şekilde kullanılması. Yani kontrol, hani şey anlamında lütfen yanlış anlamayın, sansür anlamında değil ama ebeveyn boyutuyla söylüyorum. Yani çocukların, gençlerin, yani bilhassa hani ergen grubundan bahsediyorum.
Gençler.
Onların çok böyle fütursuzca, yani izlememeleri gerekenleri rahatlıkla ulaşabildikleri, yani Bilmiyorum yani en büyük problemlerden birisi, yani eskiden böyle bir bombardıman yoktu. Yani biz çocukça yaşadık. Yani yaşımız gereği çocuktuk, ergendik, gençtik. Hepsini belli bir dönemde geçirdik. Belki bizim büyüklerimiz bizden daha da sağlıklı geçirdi. Yani onu bilemiyorum. Ama şu anda yani çocuk çocuk gibi değil, ergen ergen gibi değil. Böyle bir şey var. Bir taraftan da Peter Pan <laughs> sendromu denilen bir durum da var. Yani çok gülünç bir şey yani. Benim çok hoşuma da gidiyor bir taraftan bunu tanımlamak. Yani evlenmiş, yani çocuk sahibi olmuş adam veya kadın ama çoğunlukla adamlarda, erkeklerde görülüyor. Bilgisayar oynuyor. Yani gecenin yarısında hatta eşi şey diyor, kumam var benim diyor. Yani beni diyor kumamla aldatıyor diyor. Nasıl diyorum hanımefendi yani şey mi gerçekten aldatma mı falan, tabii böyle şey, salağa yatıyorum. Amerika'da diyor çocukluk arkadaşını diyor benden daha çok seviyor diyor. Onunla diyor gecenin yarısında diyor PlayStation oynuyor diyor. İşte tabii Peter Pan sendromunun bir oyun kısmı. Bu tipler hayatı ciddiye almıyormuş gibi görünüyorlar. Aslında kaçınıyorlar. Yani çatışmadan kaçınıyorlar. Öfkelerini kontrol etmekten kaçınmak için böyle bir şeyin içine giriyorlar. Yani böyle bir Peter Pan lay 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 lom havasında böyle güzel pembe bir tablo çiziyorlar. Yani hiçbir şekilde ciddiye almıyorlar meseleleri. Yani aslında alıyorlar ama almıyormuş gibi gözüküyorlar. Ve bu çift ilişkilerinde çok rastladığım son dönemde enteresan bir durum. Yani tabii sen de çok yani tanık oluyorsun. Sosyal medya yorgunluğu var.
Evet, az önce sohbetimizde bahsetmiştiniz. Sosyal medyanın çok yoğun biçimde kullanımı var. Az önce bahsettiğimiz gibi insanlar çatışma, olumsuz haber ya da siyasi, ekonomik haber okumak yerine sosyal medyadaki hani hap şeklindeki haberleri tüketiyor ya da hiç okumuyor.
Hı hı. Yani dezenformasyonun çok yaygın olduğu haberler.
Ya da evet.
Yani çok da tanık olduk. Yani toplumsal sorunların olduğu bir dönem geçirmiştik. Yani o dönemde insanların yani gerçek haberlere değil de atılan örneğin tweet, atılan Instagram'daki, Facebook'taki mesajlara daha önem vermeleri. Evet, bazı nedenler de oldu, olmadı değil ama sonuçta dezenformasyon alıyor. Yani var diyor şurada 100 kişi şöyle durumda, vapurun altında kaldılar, şöyle oldu. Böyle bir, yani insanların çok rahatlıkla galyana getirebilecek tarzda dezenformasyonlar riski de söz konusu. İşte sosyal medyada da böyle bir şeyler var ve bir yorgunluk insanlarda bunu izlemekten, yani yanlış bilginin de olduğu şeylere maruz kalarak böyle bir yorgunluk yaşıyorlar ve bu bedenlerinde Yani bedensel yapısında, yani jest ve mimiklerinde uykusuzluk ona keza etkisi var. Onun dışında tabii duyguların da olumsuz etkili. Yani bir uyku uyuyamayan birinin hani duygusunu kontrol etmesi demeyelim de yönetmesi ne kadar mümkün olabilir? Yani öfkeli olabilirler. Saldırgan davranışlar içinde olabilirler.
Şimdi çatışma, kriz, olumsuz haberler, toksik gündemin içerisindeyiz. Toplumun genel ruh sağlığı nasıl etkileniyor bundan?
<laughs> Genel ruh sağlığı nasıl etkileniyor? Çok iyi etkileniyor. <laughs> Yani ne diyebilirim? Büyük bir kesimi hepimiz aynı şeyin içindeyiz. Yani hepimiz aynı şeye maruz kalınca hani hepimiz huni takabiliriz. Ama normaldir yani hepimiz taktığımız için. Yani bir azınlık oldu mu hep çok farklı. Yani işte bir anormal bir durum var. Yani ironi yapıyor. Yani dünya da böyle. Yani çok farklı değil. Yani biz bunu ne zaman gördük? Pandemi döneminde gördük. Yani pandemi döneminde bu yani işte aslında hepimiz obsesif kompulsif bozukluk içindeymişiz. Hepimiz panik atak varmış. Yani böyle bir sosyal izolasyonu tercih eden bir yapıya dönüştük yani. Tabii kimisi de bu bünye kabul etmiyor. Yani uçlarda yaşıyor. Yani ya sosyal izole ediyor, bir hafta kapatıyor, sonra çılgınlar gibi dışarıda. Yani hatırlarsınız yani yasakların olduğu dönemde bir bakıyorsun yasak masak kalmıyor insanlar. Hele İzmir'de yani sahiller işte deniz kenarları doluyordu.
Ne oluyor?
Hani bu zaten hani nasıl bir ruhsal yapının olduğunu da göstergesi bence. Tabii burada yani birçok faktör var. Ama dediğim gibi o pandemi dönemindeki en sıkıntılı süreç mesela obsesif kompulsif bozukluğu olanların bana söyledikleri şey, şimdi bizi anladınız mı hocam? Yani hepimiz OKB olduk. Şimdi beni anlıyor musun neler çektiğimi? Şimdi işin gerçeği var. Acı çekeriz ama ızdırabı.
Yani bütün bu yaşadığımız işte ekonomik sıkıntılar ya da kimlerin ekonomik krizi diye adlandırdığı durum, iş yaşamı, işsizlik, işte toksik gündeme maruz kalmak, her an yaşanan siyasi ekonomik gelişmeler insanları oldukça olumsuz etkiliyor. Bu hem bireysel ilişkilerine hem de toplumdaki ilişkilerine yansıyor.
Hı hı.
Daha sinirli ve gergin topluma mı dönüştük?
Tabii.
Sonra empati yoksunluğu mu var? Yani burada neler gelişti? Duyarsızlık, sosyal izolasyon kavramlarından bahsediliyor.
Çok bireyci. Hı hı. Çok bireyci olmaya başladık. Yani yani ülkemiz için konuşursak yani yıllar önce ilkokulda efendim kırsal nüfusun daha fazla gösterildiği olduğu, işte %40'ın şehirlerde yaşadığı bir dönemdeyken şu anda büyük bir bölümünün yüzde Yani %60'tan fazla artık %80'e mi yaklaştı bilmiyorum. Nüfusun kentlerde yaşadığı bir ve yoğunluğun böyle kentlerde olduğu bir yaşama geçtikten sonra tabii ki o stresin artması çok normal yani. Şimdi insanlar, hali vakti yerinde olan insanlar evler, köy evleri alıyorlar. Yani işte karavanlar alıyorlar, çadırlar kuruyorlar, doğaya dönmeye çalışıyorlar. Ama öyle bir mış gibi. Yani gerçek anlamıyla değil. Bizim aslında tamamen buna dönmemiz lazım. Yani yurt dışında mesela hani birçok ülkeye gittim gezdim ya bizdeki kadar böyle Orta Doğu'daki gibi bizdeki gibi ya da Uzak Doğu'daki gibi diye gitmedim ama bildiğim duyduğum şeylerden sonra söylüyorum. Böyle bir yoğun nüfus yok. Yani bir Londra bir İstanbul gibi değil. Yani bunları çok fazla yaşıyoruz ve ister istemez bu şeyin içinde ekmek, yani eve ekmek götürme telaşı, kaygısı ki bunlar çok doğal duygular. Kaygı duygusunu kaygı bozukluğuna biz eviriyoruz.
Mutsuzluk, kaçınma davranışı, empati yoksunluğu, duyarsızlık, işte sosyal izolasyon, yani bütün bu toksik gündem insanlarda bu davranışlara yol açıyor dediniz.
Hı hı. Şimdi özellikle şehirdeki şeyin içinde sağlıklı sosyal ilişki kuramayanlar sosyal izolasyon içine ya da OKB'si yani işte bulaşacak bana, yıkanamıyor vesaire. O yüzden eve kapanıyor. Zorunlu olarak kapanıyor. Hani
Ya da haber okumuyor, değil mi?
hı hı, tabii tabii hiçbir şekilde yok. Tamamen izole bir yaşam sürüyor. Yani kedisiyle, köpeğiyle sadece bir bağ kuran insanlar var. Yani bir şekilde kendini izole etmiş. Kendince sebepleri var ama tabii bu genelleyemezsin. İşte o kısmı tartışılır, rasyonel değil. Böyle insanlar yaşıyor. Empati noktasında çok ciddi sıkıntılar var. Yani genelleme söz konusu. Yaşadığı bir acı deneyim, insanlarla yaşadığı bir acı deneyimi bütün insanlığa genelleme durumu.
Şimdi insanlar artık sizin de bahsettiğiniz gibi, bizim de hani gözlemlediğimiz gibi, hatta geçen gün yine bir sokak röportajında da sorduk.
Hı hı.
İnsanlar neden haber okumuyor?
Hı hı.
Neden haber okumadıklarını anlattılar. Çünkü biz bu toksik gündemden çok yorulduk.
Hı hı.
Çünkü bizim iş, geçinme, barınma sorunumuz var. Ama sürekli işte ülkemizde ani gelişen durumlar, siyasi gelişmeler var, ekonomik kriz var. Bunlarla baş edemiyoruz, artık haber okumak istemiyoruz diyorlar. Bir tepki gösteriyorlar ya da bazıları Instagram'dan bazen bakıyorum ne olmuş diye geçiyorum diyor. Daha çok ne okuyorsunuz diyorum.
Ben de öyle yapıyorum. Ben de öyle yapıyorum yani. Ben artık televizyonda haber izlemiyorum.
Yani seçimden önce bayağı bir gündem yoğundu, izliyorduk vesaire. Şimdi izlemiyorum. Hani bunu izlemememin kendimce sebepleri de var. Yani meşgulüm. Kendimi böyle bir şeyle yani işte kolaylaşmış tweetler izleyip ana başlıkları görebiliyorum. İlgimi çeken haberler olduğumu izliyorum. Yani yerel haberler daha çok hoşuma gidiyor. Yani çünkü ben İzmir'de yaşıyorum. Karşıyaka'da yaşıyorum. Efendim Donanmacı Mahallesi'nde yaşıyorum. Yani mahallemin, ilçemin, semtimin sorunları beni daha çok ilgilendiriyor. Tıpkı İngiltere'de, tıpkı İtalya'da, tıpkı Amerika'da yaşayanların olduğu gibi. Ama bizim insanlarımız son yıllarda her şey Ankara haberleri, yani orayla meşgul ya da meşgul ettiriliyor. Hani aslında gündemimiz bu kadar, yani dünyada böyledir yani. Bu kadar gündemde olmaz. Yani İsrail Savaşı, evet tabii ki.
Bu kadar gündem değişmez değil mi?
İsrail Savaşı, evet üzücü bir olay, bir savaş kötü bir şey. Aynen şey Rusya-Ukrayna Savaşı ama biz sanki bunu böyle her gün yaşıyormuşuz gibi biz böyle algılıyoruz. Yani öyle bir durumda yok. Yani hep savaşlar vardır. Yani bunu yanlış da anlaşılmasını istemiyorum. Savaşa karşı bir insanın duruşum bellidir bu konuda. Fakat hani burada da savaş çıkacak, şöyle olacak, böyle olacak. Yani kendi içimizdeki o sığınmacılar meselesinde de bunu görüyoruz. İki yüzlü şeyleri. Hani vay işte şöyle olacak. Yani böyle bir paranoyakça, öyle kurgucu, öyle kuşkucu şeyler, senaryolar var ki yani bunu da mı üst akıl <laughs> yapacak yani bunu da mı bize yaptıracak? Yani böyle bir dünya yok. Her şeyi bir şeylere bekle. Artık bu sağlıklı düşünmekten bizi uzaklaştırıyor. O yüzden de insanlar haber okumaktan kaçınıyor. Çünkü çok yani böyle bir yanlış anlamayın yani habercilik ama eskiden TRT vardı. TRT'ye özler hale geldik. Yani tek tip karşı çıktığım bir şey ama hani bir düzeni <laughs> vardı bunun. Yani şu anda öyle bir şey yok yani. Baktığınız zaman bir kanalın söylediği bir başka kanal bambaşka şeyi söylüyor. Olay aslında kameraya alınan şeydir yani.
Ya da yorum katılıyor değil mi haberlere?
Yorum başka bir şey. Evet yani. Yani yorumu yaparsın ya, köşe yazarı yapar bunu. Ama bir haberci yani sen habercisin yani ben de eski haberciyim. Ya haber yani olduğunu nakletmektir yani. Olay ne oldu? Yani durumdur bu yani. Yani bizim hatta psikoterapide yani ABC modeli dediğimiz bir şey vardır. Yani o duygunun davranışa dönüşme aşaması. Yani biz önce bir olayla ilgili aklımızdan düşünceler beraberinde duyguları getirir ve bu davranışlarımıza dönüşür. İşte burada da böyle. Yani sen yorumla beraber olay şeklinde verirsen insanlara o duyguyu veriyorsun.
Peki bu durumda o zaman hani hep bahsedilen, uzmanların da konuştuğu hem toplumun bir ayrıştırılması, ikiye bölünmesi ya da 3'e 5'e 10'a, yani bir medyada bir kamplaşma, kutuplaşma, bunun etkisi topluma sirayet ediyor.
Hı hı. Suni bir şekilde.
Yani o kanalı izleyen ya da A gazetesini okuyanın aldığı duyguyla B kanalında B gazetesini okuyanın aldığı duygu birbiriyle çatışır hale geliyor.
Zıt. <laughs> Yani birbirine o kadar farklı yani.
Ve bunun olmaması gerekiyor.
Tabii. Çünkü haber, yani habercilik anlamında yani bir olayı nakletme değil, yorum yapma, yorum haber bu. Yani işte bu anlamda yapan iyi gazeteciler var, yorum gazeteciliği. Yani saygı duyarım, iyi gazetecilik örnekleri var. Yani zaten var buna ama sen bir gazeteye yazdığın köşende hani kedinin ağaca çıkıp İngiltere'de haber olması, işte itfaiye onu geçiyor. Bizde bunlar çok sıradan, yani haber bile olmuyor.
Bugün toksik bir ülke ve dünya gündeminin genel ruh sağlığımıza ve toplumun ruh sağlığına nasıl etkileri olduğunu konuğumuzla konuştuk. Uzman psikolog ve aile danışmanı Sayın Tolga Nasuh Aran çok değerli bilgiler verdi. Sık sık da bir araya geleceğiz bundan sonra. Çünkü psikoloji, yani bireylerin psikolojisi ve toplum psikolojisi gerçekten önemli. Ara ara biz tekrar bir araya geleceğiz. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.